Yurt dışından biraz daha devam edelim. Yurt dışı tarafında o zaman e, teknoloji hisseleri önderliğinde yukarı doğru gidiş devam ediyor.
Bekliyorum, devam ediyor.
Tema yapay zeka mı peki?
Genellikle yapay zeka ve onun türevleri.
Yani yapay zeka bence zaten hani yapay zeka, yapay zekaya bağlı enerji e, gibi e, şeyler ön plana çıkacak. Belki bir de oyun e, tarafını e, ön planda tutuyor.
Olabilir. Ya ben onu neye benzetiyorum biliyor musun Onur? Aslında tarih hep tekerrürden ibaret ve borsada, yani finansal piyasalarda bu tekerrür ediyor. Ta doksan beşe gidelim. Ben işte üniversitenin ilk yıllarındayken işte yurtta kalıyorum ODTÜ'de. İnternet diye bir şey olduğunu gördük. İşte gidip bilmem ne üniversitesindeki kampüsteki kola kutusunu bilmem neyi görebildiğimizi konuşuyorduk yurtta. Ta doksan beş yılındaydı o. Sonra doksan dokuzda büyük bir rally yaşandı Amerikan teknoloji hisselerinde. Bu e, internetin hayatımıza girip e, bu rally'nin yaşanması dört beş yıl aldı. Fast forward yirmi küsur yıl sonrasına geliyoruz aşağı yukarı. Hatta otuz yıl sonrasına geliyoruz. iki bin iki iki bin yirmi iki Artificial Intelligence'ı işte Nvidia ile, OpenAI ile, ChatGPT ile şunu da bunu da duymaya başladık. Üçüncü yılındayız. Dünya acayip bir e, kaostan geçti. İşte demin bahsettiğim gibi DeepSeek, işte e, tarifeler, işte yirmi beş yıldan beri beklediğimiz İran-İsrail şeyi, gerginliği. Ama bu hisseler rally yapıyor, all time high'ı zorluyor.
Aynen.
Bu zorlamaya devam edecek. Özellikle bu Trump'ın faizleri indirin baskısı piyasalarda hakim oldukça buradaki rally de devam edecektir diye düşünüyorum ve biz buradaki pozisyonlarımızı arttırarak devam ettirmeyi planlıyoruz.